Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim mayasız simit poğaça yapacağız. Çok kolay olacak. Hemen çayınızı ocağa koyun. Çayınız olana kadar poğaçalarınız hazır olacak. Hemen hamurunu yoğurarak başlayayım. Evimizdeki klasik bardaklarla 1 su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı su, 1 su bardağı yoğurt, yarım su bardağı süt. Süt ve su diyebilirsiniz. Süt olsa su olmasa ya da su olsa süt olmasa gibi şeyler söyleyebilirsiniz ama bunlar böyle bütünken güzel oluyor arkadaşlar. O yüzden hepsini katmaya özen gösterin. 1 adet yumurta. Üzerine susamla biraz pekmezli su hazırlayacağız. Kabartma tozu 2 paket kullanacağım. Muhakkak 2 paket kullanın. Unumu da yanıma aldım. Şimdi 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Şimdi öncelikle tüm malzemelerimi karıştıracağım. En son kabartma tozunu ilave edeceğim. Hatta birazcık unu koyacağım arkadaşlar, yarısını. Ondan sonra kabartma tozunu ilave edeceğim. Ne kadar geç koyarsanız kabartma tozunu o kadar iyi olur. Yeterli. Unu yarısını ilave edip önce birazcık yoğuruyorum. Biraz şöyle yedirdikten sonra kabartma tozlarını katacağım. Süt normal dolaptan alıp ilave ettim arkadaşlar. Herhangi bir ısıtma işlemi falan yapmıyoruz. Hemen 2 paket kabartma tozunu bu esnada koyabilirsiniz. Düşürdüm. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Unumu yavaş yavaş ilave edip oldukça yumuşak bir hamur elde edeceğim arkadaşlar. Lütfen buna çok dikkat edin. Yumuşak olması gerekiyor muhakkak. Tezgahımın üzerine silpatı serdim arkadaşlar. Hamuru biraz toparladıktan sonra muhakkak ellerinizi yıkayın. Bu arada elimde şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Sert bir yere vurunca morardı. Kusura bakmayın. Ellerinizi yıkayın. Yoksa yıkamazsanız sürekli böyle un koyma ihtiyacı hissedersiniz. Şu şekilde elinize hafif yapışıyorken tezgahımın üzerine biraz unu serpiyorum. Hamuru tezgahımın üzerinde şöyle 1-2 dakika boyunca yoğuruyorum. Oldukça yumuşak bir hamur gördüğünüz gibi. Hafif hafif yoğurun. Öyle çok sert bir şekilde yoğurmaya devam ederseniz bu sefer elinize çok yapışacaktır. Tam ne kadar un gitti arkadaşlar? 5 bardak dolusu dolu dolu un gitti. Sizde de 3 aşağı 5 yukarı aynı gidecektir hemen hemen. Siz gene yavaş yavaş ilave edin. Gördüğünüz gibi böyle yumuşacık bir hamur olması gerekiyor.
Şimdi hamurumu şöyle 1-2 dakika hafif hafif yoğuruyorum. Böyle çok aşırı yapışırsa çok az az un serpmeye özen gösterin arkadaşlar. Böyle yumuşacık bir hamur olması gerekiyor muhakkak. Eğer sert yaparsanız mayalı bir hamur olmadığı için poğaçanız da yumuşak olmaz. O yüzden muhakkak yumuşak yapın. Bunu her zaman söylüyorum. Şimdi hamurumu şöyle elimle hemen koparacağım. Bir mandalina büyüklüğünde bezeler hazırlıyorum. Kenara alıyorum. Hiç bekletmeyin arkadaşlar. Kabartma tozu olduğu için öyle çok beklemeye gelmez bu hamur. Hemen yuvarlayıp kenara alıyorum. Şeklini verip fırınlayacağız. Bekletme diye bir şey yok. İnanın şu poğaçayı yapmanız 10 dakika. 10 dakika içerisinde poğaçalarınız fırında olacak. Çok aşırı da küçük yapmayın. 14 tane beze hazırladım arkadaşlar. Tepsime yağlı kağıdı koydum. Onu yanıma aldım. 1 su bardağı kadar susam. Ben yarısını koydum şimdilik arkadaşlar. Gene koyacağım. 1 tatlı kaşığı çok olmadan pekmez. Yarım su bardağı da suyu içine koyup güzelce karıştıracağım. Çok fazla da pekmez koymayın. Çok aşırı tatlı olur arkadaşlar. Ona da dikkat edin lütfen. Yeterli. Şimdi şöyle yan yana alayım. Kaşarımı da diğer yanıma. Hemen poğaçadan bir tane alıyorum. Şöyle elimle içiyle bastırıyorum arkadaşlar. Çok aşırı değil. İçerisine ben kaşar peyniri koyacağım. Yeterince. Ve sıkıca kapatın. Hiçbir şekilde alttan falan hava almasın ki çıkmasın. Pekmeze buluyorum. Hemen ardından susama buluyorum. Alt kısmını susama bulamayacağım. Bu şekilde tepsime diziyorum. İlk önce susama bulamaktan vazgeçtim arkadaşlar. Çünkü böyle önce kaşarlayayım. İç kısmına kaşarı koyayım, kenara koyayım. Ondan sonra hepsini susama ve pekmeze bulayacağım. Önce kapatayım, hazırlayayım. Daha kolay olacaktır eminim. Siz de o şekilde yapın bence. Çok aşırı derecede inceltmiyorum. İç kısmına kaşar ya da beyaz peynir hiç fark etmez koyuyorum. Ve elimde rulo yapıyorum. Hiç uğraştıran bir poğaça değil. Çok da hamur güzel. Kenara alıyorum. Şöyle iyice sıkıca kapatıp çeviriyorum. Hamuru hiç bekletmedik gördüğünüz gibi.
Şöyle alt kısımdan hafif tutun, çok sıkmadan hemen batırıp çıkartın. Bu şekilde tepsiye diziyorum. Hafif tutuyorum, batırıp tekrar susama tepsiye yerleştiriyorum. Gayet kolay, pratik bir tarif. Batırıp poğaçaları tamamladım arkadaşlar. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında dikkatlice pişiriyorum. Poğaçayı fırından çıkardım. Çok da güzel oldu arkadaşlar. O kadar güzel kabardı ki sanki mayalı gibi. Bakar mısınız şunlara? Çok güzel gözükmüyor mu arkadaşlar? Ve yumuşacık. Hiç öyle mayalıya bile gerek yok. Tabii ki mayalı gibi böyle çok aşırı bir pofidik beklemeyin arkadaşlar. Ama olduğunca yumuşak. Tam ortalama 25 dakikada pişti arkadaşlar. Böyle çok aşırı derecede fırında tutmayın. Hepsi de gayet güzel ve yumuşacık oldu. Ben artık şöyle içini de size ayrıntılı gösterip videomu bitireyim. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip ufacık da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.